Ekranda göründüğünden daha güzel, hala taş.
Nadir'in öldüğüne hala inanamıyorum. Ölüm sebebi hakkında söylenenler doğru mu Feris? Lütfen doğru olmadığını söyle.
Hayır, tabii ki doğru değil. Denizde kalp krizi.
Sağda solda tuhaf tuhaf konuşulduğunu duydum. İnsanlar çok kötü, çok.
Dedikodulara aldırış etmeyin lütfen Nebahat Hanım.
Kim bilir ben ölünce hakkımda neler uyduracaklar.
Allah korusun. Yok, tabii ki öyle bir şey yok.
Benim için çok acı. Değer verdiğim bir dostumu, yıllardır çalıştığım menajerimi kaybettim.
Dostunuzun yerini tutamam. Ama sizi en iyi şekilde temsil edeceğim.
Şu film, Biz Ölürken.
Ah evet, Ali Bilgin'in filmi. Senaryoyu biliyorum. Prensipte okeyleşmiştiniz. En yakın zamanda da yazılı sözleşmeyi imzalarız.
Oynamaktan vazgeçtim.
Efendim?
Yeni menajerim olarak Ali'yi arayıp haber verir misin? Vazgeçtim.
<laughs> Vazgeçemezsiniz. 3 hafta sonra sete çıkıyorlar. Mekanlar, kast, her şey kuruldu. Hem bütün hikaye sizin karakteriniz üzerine kurulu.
Umurumda bile değil.
Nebahat Hanım, kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Çok büyük hayranınızım.
Pardon, biz burada önemli bir şey konuşuyoruz. Lütfen.
Peki.
Ne yapıyorsun Feris? Bir sanatçı hayranını asla terslemez.
Evet. Bakın Nebahat Hanım, Nadir abinin ölümüne çok üzüldünüz. Ben bunu anlıyorum. Ben Ali Bilgin'le konuşayım. Seti bir hafta ertelemek isteyelim. Olur mu? Yani siz de o zaman dinlenirsiniz. Öyle sete çıkarsınız.
Mesele yorgun olmam değil. Şu andaki duygu durumum bu karakteri canlandırmaya uygun değil. Çok karanlık bir rol Feris. Benim ışığa, neşeye ihtiyacım var.
Sizin oynadığınız her film ışık saçar zaten Nebahat Hanım.
Canım çok tatlısın.
Evet, evet. Bakın, <laughs> şu an hepimiz bir şok yaşıyoruz. Şok. Yani karar vermek için ne olur lütfen acele etmeyin. Hay, Nadir abiyi düşünün. Hay, o sizin güçlü olmanızı, sanat hayatınıza devam etmenizi isterdi. Ha, bu filmle ödül alırsanız Nadir abiye ithaf edebilirsiniz. Ha, bunu düşünün.
Nadir daima kalbimin sesini dinlememi söylerdi. Ben de öyle yapacağım. Kalbim bu rol senin için uygun değil diyor.
Kalbinizin sesi yerine mantığınızın sesini dinleseniz yani bu film festivallerde büyük sükse yaratacak.
Feris, senin için sinemadan, festivallerden daha önemli hiçbir şey yok mu?
Var, var tabii ama ya
Çok rica ediyorum. Sadece kariyerimi değil, biraz da mutluluğumu düşünür müsün?
ben biliyor musunuz bir de bu film için hazırlık yapan insanlar var ama <laughs> hani onları yüzüstü mü bırakacaksın? Yani onca emek, para hepsi çöpe gidecek. Yani arada bir kendinizden başkasını mı düşünseniz acaba? Hayır, bu oyuncu kaprisleri ne zaman son buluyor? Bir de bunu bilsem.
Feris Hanım tamam sakin.
Nadir bana karşı asla bu tonda konuşmadı.
Özür dilerim.
Artık Ego Ajans'ta çalışmak istemiyorum.
Ha, benim sinirlerimde ben sizi kastetmedim Nebahat. Git, git peşinden koş. Özür dilerim.
Nebahat Hanım ne olur böyle gitmeyin. Durun. Feris Hanım bugün çok kötü bir gün geçiriyor. Eminim siz de öyle. Yoksa sizinle asla asla bu tonda konuşmaz.
Ben kalktığım masaya geri dönmem. Sana bir tavsiye vereceğim. Mesleğinde ilerlemek istiyorsan sakın patronunu örnek alma.
Günaydın Feris Hanım. İleride ben de asistanıma böyle davranırsam suratımın ortasına bir tane vur olur mu?
Yani o zamana kadar burada çalışacağız, yükseleceğiz diyorsun. Vallahi çok pozitif gördüm seni.
Herkese günaydın.
Günaydın Kıraç Bey.
Kıraç Bey, bu havariler Nadir Bey'in naaşını niye rehin tutuyorlar ya?
Havari değil o, Hawaii.
Neyse işte.
Ayrıca Nadir abi Maldivler'deydi. Hukuki prosedür yüzünden bekletiyorlarmış.
Ay bu arada Kıraç Bey, Ceylan Hanım mail attı. Ya akşam 7'de havaalanına araç ayarlamamı istedi.
Naaşı almadan mı geliyormuş?
Ya bak, eş dediğin ölene kadar işte. İnsanın bir evladı olsa babam diye başında beklerdi. Elleriyle gömerdi adamcağız ya.
Araç işini hallet.
Her gün kaç kişi o telefona bakıp yürürken ölüyor biliyor musun?
Gülin.
Korktun mu? Korkmalısın da.
Gülin.
Barış'la Beren kavga mı etmiş? Peki ben neden normal insanlar gibi bunu sosyal medyadan öğreniyorum?
Öyle bir haber mi çıkmış?
Ece Altın'ın son bombası. Ekranda sevgili, sette düşman. Peri Masalım dizisinde tutkulu aşıkları canlandıran Beren Özdal'la Barış Havas arasında nefret rüzgarları esiyor. İkilinin kavgası yüzünden setin durduğu konuşuluyor.
Hayır ya. Hayır ya.
Feris Hanım bugün ekstra bir sevimliydi.
Ceylan bu akşam geliyormuş, başsağlığına gidelim.
Yorgun olur bu akşam, rahatsız etmesek.
Oğlum birileri beynine girip ajansla ilgili bir şey söylemeden biz konuşalım.
Hah, ben de tam seni çağıracaktım. İnternetten en pahalı çikolatayı seç, Nebahat Çehre'nin evine yolla.
Peki.
Ne?
Sosyal medyanıza baktınız mı?
Hayır. Aa! Kıraç! Senin kızınla benim oyuncum diziyi batırıyor. <laughs> Yapımcı arıyor. Evet, bir dakika. <laughs> Efendim, efendim Celal Bey. Evet, evet ben de gördüm. Evet. Dinliyorum, evet.
Ya arkadaş, yıldım, yıprandım ya. Şu dizi tutsun diye prodüksiyona kum gibi para harcıyorum. 13. bölüm oldu, hala içerideyim, hala içerideyim ya.
Zararına mı çekiyorsunuz diziyi?
Oyuncuların parasını bankamatik gibi ödüyorum. Sizin komisyonu da ödüyorum. Ödemiyor muyum Kıraç? He? Feris ödemiyor muyum? Ödüyorum.
Kimse öyle bir şey demiyor zaten Celal Bey.
Ya o zaman bu Barış'la Beren'in derdi ne? Ne yani, neyin kavgasını ediyor ki bunlar?
Kavga falan yok. Bu Ece'nin her zamanki uydurma haberlerinden biri işte. Hepimiz tanıyoruz sektörde Ece'yi.
Sen tanıyorsun, ben tanıyorum. Fanlar tanımıyor Feris. Bu hafta reytingi göreceğiz. Allah sonumuzu hayretsin.
Ben Beren'le konuştum. Kendisi de sosyal medyadan haberi yalanladı zaten. Bugün de Barış'la selfie yapacak sette.
Ben de Barış'la konuşurum. O da selfie atar değil mi Feris Hanım?
Yetmez kardeşim. Millet bunların kavuşmasını istiyor, tamam mı? Ben senaristle konuştum. Bölüme birkaç tane aşk sahnesi ekleyecek. Ama gerçek hayatta da bunlara bir atraksiyon lazım.
Barış'la Beren'in gerçekten sevgili olması gibi mi?
Ne diyorsun Feris ya? Ben kızıma gidip Barış'la sevgili ol mu diyeceğim? Yok artık.
Ay yok canım, gerçekten sevgili olun demeyeceğiz tabii ya. Ama dizi sürdüğü sürece öyleymiş gibi davransalar.
O zaman reyting tavan işte.
Ben babası olarak...
Babası olarak düşünmeyeceksin Kıraç. Menajeri olarak düşüneceksin. Bakın ben açık konuşuyorum. Reytingler tık tık aşağı iner. Sezonda da karşımıza güçlü bir iş koyarlar. 4 haftaya finali yaparız vesselam.
Bu saçma sevgili olma fikrini yapımcıdan önce bana söyleseydin keşke.
Yine itiraz edecektin. Beren'in kızın olmasıyla oyuncun olması arasındaki sınırı çizemiyorsun. Sana baştan söyledim. Beren'i başkası temsil etmeliydi.
Ben kızımı en iyi şekilde temsil ediyorum.
O zaman sevgili gibi davranmalarına razı olacaksın. Ya da reytingler düşerse Celal Bey'le sen konuşursun. Hiç çekemiyorum şu adamı. Ayrıca reyting düşerse bunun faturası Barış'a değil Beren'e çıkar.
O niyeymiş?
Çünkü Barış daha yetenekli.
Beren de yetenekli. Ben kızıma sonsuz güveniyorum. Ayrıca özel hayat röportajları falan da olmayacak. Sevgili olduklarını ima edeceğiz o kadar.
O kadarı fanlara yeter zaten. Dicle sen şimdi birkaç romantik ambiyans ayarla. Öyle olsun ki Barış'la Beren gerçekten birlikteymiş de yakalanmışlar görüntüsü versin.
Ben yapamam. Gül'ün yapsın.
Gül'ün romantizm anlayışı kafadan aşağı gül yaprakları dökülen zamanda kalmıştır. Hayır, sen yapacaksın. Ha, öyle ambiyanslar bul ki fanlar aklını çıldırsın. Okeyiz değil mi? İyi. <laughs> Bir oyuncu krizi daha kaldıramayacağım.
Başka ne kriz var?
Genel olarak söyledim. <laughs> Yoksa diğer her şey yolunda. Nebahat'ın çikolatasını gönderdin mi?
Evet, evine teslim edilmek üzeredir. Dediğiniz gibi en pahalı olanından seçtim. Fıstıklı pralin.
Fıstık. Nebahat'ın fıstığa alerjisi var. Aman Allah'ım, oyuncusunu öldüren ilk menajer olacağım. Kıraç hemen hemen Nebahat'ın evine gitmemiz lazım.
Toplantım var, geç kaldım zaten.
O zaman sağa çek. Dicle hemen in, bir taksiye atla. Çikolatayı yemeden yetiş.
Tamam, tamam ben halledeceğim şimdi. Şimdi gidiyorum. Taksi, tamam taksi. Dur, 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 dur. Git abi sen buradan. Ben sana tarif edeceğim. Şuradan ilerle. Kuryeniz telefonu açmıyor ya. Bakın benim o teslimata engel olmam lazım. Lütfen. Ya ne demek teslim edilmek üzere ya? Burada durun, durun burada, durun burada. Kendisine ulaşırsanız lütfen bakın yalvarıyorum. Yalvarıyorum o paketi vermesin. Hayır, hayır. Tamam.
Nebahat Hanım. Merhaba. Beni Feris Hanım gönderdi. Çikolatada bir yanlışlık olmuş. Fıstıklı pralin.
Fıstıklı mı? Yanlışlıkla yeseydim Nadir'den önce beni gömecektiniz. Bir de canıma kastettiniz.
Benim yüzümden oldu. Tamamen benim yüzümden. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Dün gece de çok zor tuttum kendimi. Çok büyük hayranınızım. Nebahat Hanım. Aldım. Ama çikolataları yememiş. Önemli olan bu değil mi?
Ay, kuryeden önce eve gidemedin. <laughs>
Yolun yarısını koşmak zorunda kalınca
Delirdin mi? Niye taksiye binmedin? Ha?
taksi ödeyecek kadar param yoktu.
Ben boş bir zamanımda bunu hatırlayıp hisleneceğim. Ya, şimdi git, git, git birkaç saat gözüme görünme, ben bir çare düşüneceğim, tamam.
Birkaç saat.
Kovdu mu?
Ha. Hayır, birkaç saat gözüme gözükme dedi o kadar.
E iyi. Feris Hanım için bu çok sevecen tatlış bir davranış.
Değil mi?
Hı.
Çikolata.
Hadi ver. Teşekkür ederim.
Bana romantik bir ambiyans söylesene.
Sevgili mi yaptın?
Hayır canım, kendim için değil. Barış'la Beren'i gerçek hayatta sevgiliymiş gibi göstereceğim. Yani bunu da yapamazsam artık mahvolurum.
Hmm. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Sen de düşün.
Düşünüyorum.
Diyelim ki hayatının aşkını buldun. Nasıl bir ortamda aşk ateşini harlarsın?
Ha. Hmm. Gözden uzakta bir yerde oturuyoruz, tamam mı? Sonra bir anda sokak sanatçıları geliyor. Beni elimden tutuyor. Kendisine doğru çekiyor. Ve biz sokağın ortasında dans ediyoruz.
Karaköy. Karaköy'de oluyor bunlar.
Ha.
Hem keşfedilmiş hem de hala keşfedilmemiş bir yer.
Yeterince romantik değil mi?
Evet. Anlatırken bile kendinden geçtin, görmüyor musun? Hem zaten sen bunu ayarla. Barış'la Beren zaten gerçekten aşık olur, merak etme.
Bu sadece bir oyun Emrah.
Ben burada ne oyunlar gördüm. Şimdi bebeklerini pişpişliyoruz. Bu aşk hikayesinin küçük erosu da sen olacaksın.
Kavga haberlerini yalanlamak için sevgili gibi davranacağız. Çok iyi ya, vallahi şahane fikir. Kimden çıktı? Bizzat tebrik etmek istiyorum.
Benden çıktı Barış. Şimdi dalga geçmeyi bırakıp biraz ciddi olur musun lütfen?
Beren'le ikimizi sevgili olarak düşünüyorum da. <laughs> Ben ciddi kalamıyorum.
Asıl ben seninle sevgili falan olmak istemiyorum.
Tamam kızım, tamam, tamam. Yalnız oyuncun bu tavırda konuşmaya devam edecekse toplantıyı bitirelim.
Barış. Dicle planını anlat.
Şimdi Karaköy'de küçük, ünlülerin pek de takılmadığı kafeler var. Akşam oraya gidecekler. Sonra sokak sanatçısı gelecek. Doğaçlama bir şekilde dans edecekler. O sırada da bir fotoğraflarını çeker, internete atar. Kavga haberi de sanki bu aşkı örtbas etmek için yapılan bir habermiş gibi kalır diyorum ben.
Kim çekecek fotoğrafı? Ece'ye mi haber uçuracağız?
Olmaz. Kurt gibi kadın Ece ya. Çevirdiğimiz oyunu hemen anlar. Daha sıradan biri olmalı.
Bir fanın görüp çekmesini bekleyeceğiz yani. Kaç saat dans ederiz acaba? 3, 4.
Ben öyle saatlerce salak gibi dans ederek bekleyemem.
Aa, fotoğrafı fake hesabından at.
Benim fake hesabım yok ki.
Nasıl gençsin sen?
Aa, ama diziyi sahiden izleyen, hatta arada tweet atan bir arkadaşım var, onu söylerim.
Olur, olur. Oldu bu iş. Tamam, şahane. Dizi final yapana kadar sevgiliymiş gibi davranacaksınız. Öyle aşık oldum, başkasını seviyorum falan yok. Tamam mı?
Duydun mu?
Neyse, hadi benim toplantım var, gerisi Dicle'de.
Akşam Ceylan'a geliyorsun değil mi?
Tabii ki geliyorum. Seni onunla yalnız bırakır mıyım? Sonra ajansı üstüne geçirir, hepimizi atarsın. Dicle'nin dediklerini yap, gözüm üzerinde.
Baban seni hiç sevmedi mi?
Neden öyle dedin?
Kıraç'la Beren'e nasıl baktığını gördüm.
Öylesine gözüm takılmış.
Yalan söylemeyi beceremiyorsun asistan kız.
Akşam geleceksin değil mi?
Bilmem.
Ne demek bilmem. Feris Hanım?
Kameralar çalışınca başka birisi olurum, oynarım. Ama kendi hikayemi başkasına yazdırmam. Oyuncuyum ben, yalancı değil.
Ama...
Görüşürüz asistan kız.
Tiyatrodan arkadaşlarla kutlama yapacağız da.
Bir gün ben de gelip seni sahnede izleyeceğim.
Ya koskoca ajansta sadece Emrah izledi biliyor musun? Yani oyuncuyum. Menajerlik ajansında çalışıyorum ama kimse beni keşfetmiyor. Çınar Bey de güya geleceğim diye söz verdi ama unuttu herhalde.
Biri mutlaka seni keşfedecek. Daha yolun başındasın, öyle düşün.
Öyle diyorsun ama Beren Özdal yaş olarak benden küçük. Ama dizide başrol oynuyor. Gerçi onun torpili babasından.
Kıraç Bey kızına torpil mi yaptırdı?
Herhalde Dicle. Yani yoksa o kızı o yeteneksizlikle esas kızın yancısı bile yapmazlardı. Yani Kıraç Bey iş para olunca babasını bile tanımaz. Ya tam bir köpek balığı biliyor musun? Ama işte kızına zaafı büyük.
Kızı sonuçta. Zaaf olması çok normal.
Beren onun öz kızı değil ki.
Gerçekten mi?
Evet. Ya Beren, Mayda Hanım'ın ilk eşinden. Kıraç Bey'le evlendiklerinde Beren daha çok küçükmüş.
Peki öz babası başka bir adama baba demesine bozulmuyor mu?
Mayda Hanım'la boşandıktan çok kısa bir süre sonra kazada ölmüş adam. Yani Kıraç Bey de kendi öz kızı gibi sahiplenmiş Beren'i. Yani normalde o duygusuz adamdan hiç beklemezsin değil mi?
Hayat gerçekten çok acayip.
Aslında değil biliyor musun? Yani şöyle düşün. Kıraç Bey bu sektöre girdiğinde o da bizim gibiymiş. Yani parasızmış. Mayda Hanım'ın babası da çok zengin. Zaten Kıraç Bey'e işe o sokmuş. Yani hisseleri de o almış. Anlayacağın Kıraç Bey eşine çok borçlu.
Ha ben de kendi çalışıp çabalayıp kariyer yaptı sanıyordum.
Ay yok yani Allah var. Kıraç Bey hırslıdır, başarılıdır. Yani tuttuğunu koparan bir tip. Ama yani işte kayınpederinin katkısı da olmuştur. En azından başlangıç aşamasında.
Sen buradasın değil mi?
Hı hı.
Tamam, benim hemen Feris Hanım'a bakmam lazım.
Tamam.
Feris Hanım.
Ne?
Jinekoloğunuzun sekreteri mesaj attı. Yarın ameliyata girecekmiş de. Akşam kontrole gidip gitmeyeceğinizi soruyor.
Bir saate orada olacağımı söyle.
Bir saat.
Aşık oluyorum. Eyvah, yerimde duramıyorum.
Çınar hiç çekemeyeceğim.
Bile bile yanıyorum. Eyvah, kendimi tutamıyorum. Yine geceler.
Kimin şarkısıydı bu ya? Dilimin ucunda.
Nüket Duru'nun.
Nüket Duru.
Biz ölürken filminde Nebahat Çehre yerine Nüket Duru.
Aha!
Nasıl fikir?
Bir festival filminde bir şarkıcı. Çok şahane gerçekten.
Ben çok ciddiyim.
E olmadı Seda Sayan olsun. <laughs> Bir de ciddiyim diyor ya.
Nüket Duru'ya niye burun kıvırıyorsun? Kadın oyuncu olarak da kendini ispatladı.
Burun kıvırmıyorum. Nüket Duru'yu ben de severim. Birkaç filminde performansı hiç de fena değildi ayrıca. Ama Ali Bilgin'in filminde olmaz.
Sen Ali'ye sormadan kestirip atma.
Ay hayır diyeceğini biliyorum.
Ay hiç vaktimi harcayamam.
Bak hem Nükhet Duru'yu başrol yaparsa filmi ertelemek zorunda kalmaz. Ajans olarak biz de komisyonumuzu kurtarırız.
Sen de payını alırsın. Benim skandalımdan fırsat yaratmaya çalışıyorsun. Biliyor musun? Bazen Kıraç'tan hiç farkın olmuyor.
Sana yardım etmek istedim. Ama sen iyilik görünce hemen altına deşip bir çıkar arıyorsun. Kıraç'tan farksız olan ben değilim, sensin.
Ha. Bir de alınıyor ya. Bir de alınıyor.